Türk milletinin evladının Mustafa Kemal Atatürk'le derdi olamaz. Bak Rum'un olur, Yunan'ın olur, İngiliz'in olur, Avustralya'nın olur. Başka memleketin olabilir. Ama Türk milletinin evladının Mustafa Kemal Atatürk'le asla derdi olamaz. Kardeşim bizim kitaplardan okumayın ya. <laughs> Başkalarının, yabancıların kitaplarından okuyun ya. Görün bakın nasıl bir bozkurt. Eleştirebilirsin. 21. yüzyılın 3. 10 yılında konforlu koltuklarından atıp tutabilirsin. Montreux'u niye öyle yaptı? Lozan Barış Antlaşması'nı niye böyle yaptı? <laughs> Sen ondan daha iyisini yap da göreyim bakalım. Haydi. Buyur. Bir şey söyleyeceğim Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili. Birçok insan bilir ama Mustafa Kemal Atatürk hasta yatağında Hatay'ı Türkiye Cumhuriyeti topraklarına katmış bir liderdir. Sen yerine göre Suriye toprağında olan bir mezarımızı muhafaza edemiyorsun. Süleyman Şah Türbesi ne konuşuyorsun? Yani Mustafa Kemal Atatürk ayrı birisi. O kıyaslamak doğru değil.